Ve Asiye, Türkiye artık bu ismi duyduğunda yaşanan o korkunç olayı ne yazık ki yüreği sızlayarak hatırlıyor. Neyse ki bugün haberler iyi. Pitbull cinsi köpeklerin saldırısına uğrayan küçük kıza doku nakli yapılmıştı biliyorsunuz. Yoğun bakımdan normal servise çıkarıldı. Peki dört yaşındaki Asiye'nin ölümle burun buruna gelmesine sebep olan asıl suçlular, o köpeklerin sahibi kişilerin kamera kayıtlarını silmeye çalıştığı ortaya çıktı bugün. Ancak çabaları boşaydı. Köpeklerle çekilmiş fotoğrafları deşifre oldu çünkü ve serbest bırakılan iki kişi tutuklandı.
Asiye şu an servisimizde anne babasıyla beraber odada yiyip içiyor. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Canavar köpeklerin saldırısında ağır yaralanmıştı. Doku nakli yapılan kız çocuğunun durumunu Akdeniz Üniversitesi Rektörü açıkladı.
Şu an için işitme kaybı da çok net değil.
dört yaşındaki Asiye Ateş, pitbull saldırısına uğradığı Gaziantep'teki ilk operasyonun ardından Antalya'ya sevk edilmiş, ikinci operasyonu organ nakli konusunda uzman Profesör Ömer Özkan ve ekibi gerçekleştirmişti. Durumu iyiye giden Asiye uyandırıldı ve normal servise alındı.
Eğer bir yüz felci söz konusu ise olma ihtimali var çünkü ona yönelik ameliyatlar da yapılacak elbette.
Asiye'nin tedavisi sürerken küçük kızın ölümden döndüğü saldırıyla ilgili iki kişi daha tutuklandı.
Yürütülen soruşturma kapsamında ilk etapta site yöneticisi Mustafa Elibol ve sekreteri Süheyla Kurçak gözaltına alınmıştı. Köpeklerin kendilerine ait olmadığını söylemişlerdi ifadelerinde. Ancak Süheyla Kurçak'ın sosyal medya hesabında köpeklerle çekilmiş çok sayıda fotoğraf tespit edildi.
Saldırıyı an be an kaydeden sitenin güvenlik kamerası kaydının silinmeye çalışıldığı da ortaya çıktı. Yani deliller karartılmak istenmişti. Mahkeme Kurçak ve Elibol'un tutuklanmasına karar verdi.
Korkma abi. Korkma.